Minişler kampta. İyi seyirler. Hmm, sevgili minişler, kamp yerimiz açılmıştır. Hadi anne gidelim. Haydi, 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 haydi. Wow. Ya geldik. Oh. Çantam. Çantam. Hı. Tamam. Çok iyi. Ee, Ben arabayı şuraya park, park edeyim. Anne, babam neden gelemedi? Ben, ben babamla da gitmek istiyordum. Kızım babanın işi varmış ya. Neyse, çanta nerede? Burada anne, şöyle al. Çantanın içinden ben ihtiyaçları çıkartayım. Tamam, kurduk. Şey. Hmm. Şimdi ne yapayım? Ee, ben şu suyumu çıkartayım. Su içeceğim. Ya anne ya, benim dürbünümü çıkarmamışsın. İşte. Şimdi şunu takalım. Abi bak. Ay, abi al şunu, istemiyorum ya da. Tamam. Ay ne oldu ya bana? Ay. Kafamın üstü. Anne bu nasıl bir dürbün? Hı. Şimdi şuradaki ağaca bakalım. Ya of! Bir ayakta duramıyorum. Ya of! Ya anne ya! Sen benim eski dürbünümü mü getirdin? Bu ne ya? Ben eski dürbünümü koymamıştım. Bu ne? Yine dürbünümü koyduğumu hatırlıyordum. Aa oğlum, o yenisi miydi? Ben eskisini koymuşum. Ben de mi o çantadakini yenisi eskisi sanıyordum. Anne ya. Neyse artık bununla da idare edeceğiz ve ayakta duramıyorum. Şu çantayı şuraya koyalım.
Anne ne zaman yiyecekleri hazırlarız? Hazırlarız birazdan. Oğlum. Efendim anne. Ya of ya anne ya. Bunu koymuşsun ya. Bu ne? Bir dakika. Bunu koymuşsun. Ben senin yüzünden bir şey araştıramıyorum anne. Oğlum araştırma. Ben şimdi sen karşına iyi bak. Ben hemen geliyorum. Ya. Nereye geldik? Abi, abi. Ne oldu kardeşim? Ya annem bizi istemiyorsa burada bırakıp da gittiyse. Abartma kardeşim. Hem bak senin eski dürbününü koymuş. Benim es benim suyumu az koymuş. Asu bir marka. Asu markasından bir su koymuş. Kardeşim o bir Asu koymuş. Yani Asu su markası var ya, ondan koymuş. Şimdi benim suyum çok az. Kardeşim o bir marka, abartma. İyi tamam. Isınalım. İyi, ben hayır araştıracağım şu eskileri. Ben şunu bir tutturayım ya. Bu nedir? Tamam taktım. Hallettim. Şimdi şu bitkilere bakabilirim. Aa, bir dakika. Ya bu nasıl bir şey? Gıcık oluyorum. Aa bak şurada ben bir şey gördüm. Abi ben buradayım. Bir şey gördüm, onu alacağım. Tamam bu çok yakıştı. Okey. Ya of bu ne ya? Gıcık oluyorum buna. Bu nasıl bir dürbün? Ya. Gıcık oluyorum bu dürbüne. O kadar da kontrol etmiştim. Ya bu ne ya? Ayakta bile duramıyorum. Ayakta bile durulmuyor ya. Ben su alayım şuradan. Şunu şuraya koyayım. Şu su alayım, bir de şunu çantaya koyayım. Nerede şu su? Heh. Tamam suyu aldım. Ya da sonra araştırın, belki karnım aç.
Abi annem gelir değil mi? Evet. Ha geliyor bak işte geliyor demiştim. Bak gelir demiştim ben sana. Ay bekletmedim değil mi inşallah çocuklar size. Bir şeyler almaya gittim de yiyecek olarak. Sakın sizi burada bırakacağım mı düşünmediniz herhalde. Hayır anneciğim ben düşünmedim. Kardeşim düşündü. Ay. Hey abi ama korktum. Ben neden sizi bırakayım ki? Anne ya ben sana sinir oldum. Aa neden oğlum? Ya ben dürbünümü niye aldığımız dürbünü koymuştum, sen değiştirmişsin. Oğlum ben ne bileyim. Çıkaracağım, yeniden deneyeceğim veya ayakta durma kriziyim ya. Hı. Ya bununla ayakta duramıyorum ya. Hı, oldu galiba. Hı. Oldu. Suyumu da alayım. Ya, yani ben daha bir şey ellemiyorum. Hmm. Bu ne böyle? Bu böcekler ne böcek türü acaba? Ben oyun oynayacağım. Mi. Ben şuradan oyuncağımı çıkartayım. Nerede bu koymuştum? İşte burada. Çok güzel. Anne ne zaman peki yemek yiyeceğiz? Tamam ben şu çantadan yiyecekleri çıkartayım o zaman. Tamam. Pizzayı da ısıtalım. Tamam. Hadi hazır. Tamam anne. Gıcık. Gıcık oluyorum. Tamam bu da pişmiş. Hadi afiyet olsun. Hmm, çok seviyorum bunu.
Aa, benim içeceğim nerede? Heh, meyve suyu. Abi ben meyve suyu içeceğim. Al sen su, al sen su iç. Ben meyve suyu içeceğim. Öf anne. Üf, tamam oğlum. İyi. Tabii bebeğim, al sen de. Bu ne ya? Oyuncağım abi. Hı. Yemekler bitince. <clears throat> Arkadaşlar bu videoyu başlamadan önce bir uyarı yapmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar, şimdi videoyu devam edelim. Ah. Ay vallahi anne karnım şişti, artık eve gidelim. Aa neden ki? Hayır anne gitmeyelim ya, daha yeni gel. Birkaç saat daha duralım. İyi tamam. Ah, kardeşim seni yakacağım. Neyse ben şunu takayım. En iyisi ben de şunu incelemeye devam edeyim. Ben ne yapsam? Arabadan telefon alayım. Ben arabayı biraz ısıtayım. Evet bebeğim, şimdi sana makyaj olarak. Yeah. Sana makyaj olarak... Hmm. Aa anne bu yaprağı kopardım, süt gibi bir şey. Ay bunu yesem yalasam ne olur? Sakın. Tamam. O zaman ben bunu yaprağı yalamak yerine sen makyaj olarak kullanıyorum. Çok yakıştı benim canım bebeğim. Ben. Um, ah böğürtlen gibi şeylerden var. Şunu da ruj olarak aldım. Ay yanakları kıpkırmızı oldu. Bakın. Bakın. Bebeklerimin yanakları kıpkırmızı oldu.
Ya. Aa, kardeşim iyi misin? Kızım? Kızım uyan. Maymuş. Ben hemen bir ambulans çağırayım. Oy, kardeşim. Anne telefon burada, nereye gidiyorsun? Ay nereye gideceğim taşı. Alo ambulans mı? Burada bir kız bayıldı. Kızım bayıldı. Tamam lütfen hemen bekliyoruz. Ne yapacağız? Kızım. Ah açıyor gözlerini. Kardeşim, kardeşim uyan. Uyan. Onun gördü. Kardeşim hadi uyan. Evet kar kızım hadi uyan. Kardeşim uyan. Kızım uyan hadi. Kardeşim uyan. Hadi. Hadi kardeşim uyan hadi. Gözlerini aç. Kızım uyan. Allah Allah. Neyse. Şu arabamız gitti. Hı, anne bu ne? Bizim arabamız o ikinci arabamız. Ha. Evet, niçin? Nerede hastamız? Burada burada bayılmış. Evet. Lütfen iyileştirin onu. Hemen bakalım. E, bu uyuyor hanımefendi. Delidiniz mi siz? Ha nereden bilirim? Siz kimsiniz? Sen kimsin? Ay. Asıl sen kimsin? Ben siz ikinizi bir kere bile görmedim. Seni de bu üçünüzü hiç görmedim. Benim adım neydi ya? Aa. Ay, o yaprağın şeyine mi ya yaladım. Hatırladım. Ben en son bir tane yaprakla oynuyordum. Bir şey vardı onu yaladım. Ya.
Uyan, uyan, uyan. Uyan, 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 uyan. Evet uyan. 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 Ee, bizim lüks bir arabamız oluyordu. Ben bayılıyordum. Kızım sen galiba rüya görmüşsün. Neyse ben o arabayı getireyim. Bu araba bizim değil ki. İşte. Bu araba kimin anne? Bizim kızım. Şu araba senin oyuncak araban ya. Bu araba bizim değil. Bu buranın arabası giriş için. Ha. Neyse hadi artık toparlanıyoruz. Tamam. Ben oturacağım. Çok yorgunum. Tabii ki de o kadar çok yorgun olursun kızım. Neyse şu yangını da söndürelim. Söndürdüm. Şunları da koyayım çantaya. Oğlum ver onu. Aa anne. Şunları da koy çantaya. Tamam koydum. Hadi oğlum al çantanı gidiyoruz. Hadi kızım gidiyoruz. Tamam. Oh. Ay takamadım. Tamam geliyorum anne. Hey beni bekleyin. Evet arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Ah. Bu arada arkadaşlar ben bu yeni mini şarkısını deminki gördüğünüz karakter ve ben e, biz bu yeni mini şarkısına yeni katıldık. Görüşmek üzere.